Olacak. Gelmezse 200 taşı vermek zorunda kalacağım. Çünkü direkt maxlamak istiyorum karakteri ve şu anda vereceğim mi karakteri? Verdi. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta Nani şu anda oyuna eklendi. Gördüğünüz gibi 37'ye 36 bir şekilde zaten gözüküyor. Ben de Brawl Pass yolundaki ödüllerimi bunun için biriktirmiştim. 44'ten gördüğünüz gibi 60'a kadar ödülüm var. Buradan Nani'yi çıkartmaya çalışacağım. Eğer çıkaramazsam da zaten markette 200 taşa veriliyordu sanırsam. Evet, 200 taşa veriliyor. Buradan direkt alacağım. Tabii ki öncelik olarak kutuları denemek istedim. Yani kutular var. Boşu boşuna direkt taşı vermeyeyim. Yani boşuna direkt parayı vermeyeyim dedim. Bakalım şöyle hepsini açacağım. Şimdi şöyle bir plan yaptım arkadaşlar. Bakın burada 300 tane var. Şurada 500 tane var. Bir de şu üst yolda 500 tane var. Yani bunları alırsam direkt 1300 oluyor. Bir de üstüne şuradaki büyük kutuyu vesaire açınca 1400 yapıp maxlayabileceğim. Yani ona göre açacağım kutuları. Yani bu 300'ü şu anda almayacağım. Bakalım. Eğer o yoldan, yani şu alt yoldan gelirse çıkmış olacak. Gelmezse 200 taşı vermek zorunda kalacağım. Çünkü direkt maxlamak istiyorum karakteri ve şu anda vereceğim mi karakteri? Verdi. Vallahi verdi, çok güzel. Gerek kalmadı abi. Gerek kalmadı. Çünkü bir sürü yıldız gücü aksesuarım olduğu için bir şey yapamadım başta bir. Tamam, güzel abi. Direkt burayı falan da açabiliyoruz artık. Şöyle direkt güç puanlarını verelim madem. 7 seviye yapabilir miyim şimdi? O birazcık bir sıkıntı. Şu anki güç puanıyla birazcık zor. Şöyle bir bakalım. Markette peki şu an teklif neye dönüştü? Teklif direkt yok oldu. Ha, güç puanı verir mi diye baktım ama güç puanı falan vermedi. Şimdi en az kupaya getirip şunu hemen bir yükseltelim bakalım. 7 seviye yapıp aksesuarını falan çıkarsam çok iyi olur. Tamam, şu anda 7 seviye olmuyor. Bir tane daha mega kutu açarsam büyük ihtimalle olacak. Ama büyük kutu varmış. Neyse tamam, büyükleri açalım. Çok önemli değil o. Tamam, büyük ihtimalle şu yukarıdakini de açınca iş hallolacak gibi duruyor. Aha, bir şey verdi. Bir şey çıktı. Ne çıktı? Leon. Leon'un aksesuar çıktı. Zaten şu anda bende bir tek şeyinki kaldı arkadaşlar. Yani Nani'yi saymazsam şu anda sadece Daryl'ınki kalmıştı. Bakayım şöyle bir. Aksesuarların hepsi var diye hatırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Daryl da yok. Onun dışında şu anda yeni karakter Nani de yok. Bakalım inşallah ikisine birden çıkarırım. Hatta yıldız gücü çıkarsa çok güzel olacak. Yani Nani'ninki çıkmaz ama çünkü maxlanmayacak şu anda bu. Evet, şöyle tekrar Nani'ye verelim bakalım. Şunu da açalım. Hatta bir taktik falan mı yapsam ya? Şimdi şu aşağıda 1, 2, 3, 4 tane kutu var. Aynen. Öncelikle şu yukarıdakileri açayım ben. Belki karakter max olur yani. Max olursa direkt Aşağıdaki kutulardan da yıldız gücü çıkarma şansım olur. Ama sanırım yetmeyecek ya. Yetmeyecek gibi hissettim şu anda. 9 seviye olmadı ya karakter, değil mi? Büyük ihtimalle 9 seviye olmadı şu anda. Bakayım bir. Evet, 9 seviye olmamış ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani yıldız gücü şansı bayağı bir düştü böylelikle. Şunu açabilirim artık. Bakalım şu an maxlandı mı? Güzel. Çok güzel maxladık. Zaten yıldız gücünü çıkarmam benim çok zor. Çünkü bir sürü yıldız gücü çıkmayan karakterim de olduğu için büyük ihtimalle gelmeyecek yani. Nani'ninkini çıkarmam çok büyük bir şans olur. Sadece aksesuar çıksa o da yeterdi ama onu da çıkaramıyorum. Şu anda zaten kutularda bitti gibi ya. Aha, yıldız gücü. Ah be. Vallahi bir sevindim ha. Vallahi bir sevindim de gelir mi acaba kafasında. Oo, hiçbir şey vermedi. Peki bundan şimdi ne vereceğim bana? 500 güç puanla mega kutu. Yani normal. Gidip de büyük kutu verseydi kızardım, söverdim yani de. Yani şu anda pek bir işe yaramadı. Gerçekten pek bir işe yaramadı. Altına ihtiyacım yok abi benim. Şöyle şuradan Tüccar Gale skinimizi de alalım. Bakalım şöyle şu büyük kutuları da açalım. Belki bir şey çıkar mı ya? Hadi ver be. Vermedi. Hiçbir şey vermedi abi. Yani markete falan da gelmediği için hiçbir şekilde alamıyorum şu anda. Yani şu anda gördüğünüz gibi Nani'yi 9 seviye yaptım. Onun dışında da iki tane, yani bir tane yıldız gücü çıkardım Penny'e. Bir tane de şuradan Leon'a aksesuar çıkarmış oldum. Şöyle basam da kaybolsun bu da. Ya normalde şöyle bir planım vardı. Ya karakterin yıldız gücünü, aksesuarını falan çıkarmasam taş atıp yine çıkarmaya uğraşacaktım ama şimdi baktığınız zaman arkadaşlar bende bir sürü şey yok. Bu yüzden büyük ihtimalle yine bir işe yaramayacak. Yani Nani'ninki gelmeyecek. Nani'ninki gelmediği için yine boşuna atmış olacağım. Bu yüzden şöyle bir de bu yeni karakteri bir deneyelim. Ben bir kere falan denemiştim ama bu arada çift hesaplaşmada görev olduğu için bir çift hesaplaşma oynayalım. Düşük kupada bir çift hesaplaşma oynayalım. Bakalım ne olacak. Diğer görevleri de bununla yaparım. Ha, güzel oldu. Bunun gelmesi çok iyi oldu. Bakalım. Şöyle bir belki Türkiye birinciliğini oynar mıyım? Vallahi hiç bilmiyorum. Of, çok fena vuruyor yalnız ya. Karakter gerçekten çok fena vuruyor da. Şu anda düşük kupada olduğumuz için karşımıza gerçek oyuncu geliyor mu? Ben onu merak ediyorum da. Şu an çok fena basıyorlar da. Üf, kestim bunu. Bunu da keserim. Auto aim oynayalım abi. Sıkıntı yok. Bunun kafasını bir fırlatalım bakalım be. Kardeşim geliyorum. Ay, hiçbir şekilde vuramıyorlar tabii buna. Bu çok iyi lan. Dur dur dur. Dur dur dur. Aa, bizimki öldü. Yalnız bunun eğimi gerçekten çok zor arkadaşlar. Bunu nasıl vuracağım lan ben adama? Bunu adama denk getirmek gerçekten hiç kolay bir şey değil ha. Baksanıza üçlü falan. Ay dur. Kaçıyor mu kaçmıyor mu oğlum? Bir karar ver. Kaçmıyorsan kafanda patlarız şöyle. Yakalayayım şunu ya. Heh, çok güzel. Onu da kestim. Arkadaşı nerede? Bunu yukarı doğru çıktı büyük ihtimalle.
Aha hesaplaşma. Üf, 8 tane yükü oldu ama bende de 8 tane var. Yo, 6 tane var. Tamam. Oo tabii max olunca abi şöyle hemen patlatayım şu adamı da. Max değil de 9 seviye olunca yani gördüğünüz gibi çok büyük hasar veriyorum bu kupada. Harbiden çok güçlü oldu yani. Şöyle direkt çıkıp tekrardan. Aa, altın yağmur etkinliği gelmiş. Altına ihtiyacımız var ya, güzel. 10K'ya yine tekrardan ulaşıyorum. Çünkü markete geldikçe yıldız gücü aksesuar alıyorum. Benim için çok iyi oluyor bu artık. Altın etkinliği yani önemli abi. Hesap maxlamak için gerçekten çok önemli. Bakalım şöyle. Abi gerçekten müthiş ya. 2940 vuruyor lan karakterin şeyi. 9 seviyesi. Yani max'ı da aynı vuracak da. Bunun bu arada ben yıldız güçlerini falan bilmiyorum. Bunu öğrenmek biraz zor olacak arkadaşlar bu arada. Gerçekten bunun eğimi bir garip yani. Bakın şöyle attığım zaman bir tane falan değiyor yani. Gerçekten zor. Onu niye çaldın ya? Ama bir yandan baktığınız zaman da hasarı çok yüksek. Tamam, seni de bir kestik. Hesaplaşma. Yukarıdaki adam mı kaldı şu an? Yoksa burada var mı? Ya tamam, solda var. Gel gel. Ultiyi dolduramıyorum bile. O kadar büyük hasar veriyorum ki arkadaşlar. Lan dur, duvara çarpma. Aa, kontrolü çok zor bu arada. Gerçekten kontrolü çok zor. Dönmüyor yani. Otayım oynamak şu an daha şey... Oğlum oynayamıyorum lan karakteri. Karakter gerçekten... Nasıl vuramadım lan? Dibimdeydi o. Karakter gerçekten çok zor arkadaşlar. Laf olsun diye demiyorum. Eğimine alışmak bunun bayağı bir zor olacak. Yani bilmiyorum bugün kasar mıyım ne yaparım ama şöyle son bir tane daha hesaplaşma gireceğim. Çift hesaplaşma. Şu görev bitsin, bir tane daha kutu açarız. 488'de çünkü gördüğünüz gibi büyük ihtimalle bir şey gelme ihtimali olabilir yani. Bu yüzden görevi bitirelim bakalım. Orada kutum var. Herhalde bu artık gerçek oyuncu abi. Bilmiyorum, bana biraz bot gibi geldiler de başta. Ya o köşeye gittiyse büyük ihtimalle orada kutu vardır. Yani gerçek oyuncu gelmiştir artık. Kanki yapma onu ya. Kanki. Otayım Akanzi. 2 hit abi. 2 hit ya. Ha tabi buradakilerin dediğim gibi kupası çok, kupası diyorum. Seviyesi çok düşük. Yakala bakayım sen şunu. Geliyorum sana. Oğlum bu aşırı zor ama ya. Bu gerçekten aşırı zor arkadaşlar. Dönmüyor lan şey. Hassasiyeti baya bir garip ha. Onu kullanmak gerçekten kolay değilmiş. Videolarına falan ben bakmıştım ama yani bu kadar zor olacağını gerçekten düşünmüyordum. Yakalar mıyım seni? Abi bir hit daha attım, öldün. Ayıyı atmazsan çok güzelsin. Tamam. Şurada mıydı o? Geliyorum.
Abi var ya bunun kadar zor bir şey. Bu arada bunlar da bot herhalde ya. Yok yani adam yanıma geliyor vurmuyor falan. Ne bileyim yeni karakteri görüyor diye mi yapmıyor acaba bilmiyorum. Ben de çözemedim yani şu anda adamları gerçekten. Gerçek oyuncu mu bot mu? Düşük kupada çünkü bot veriyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu söylemeye gerek yok artık. Şimdilik şuradan gelen tekrar büyük kutumuzu açalım bakalım. Hiçbir şey vermedi. Ya bununla görev yapılır şu an ha bak. Ödül av vesaire falan var. Güzel yani bunlar yapılır abi. Tamam. Şöyle bir de son olarak tek hesaplaşmada deneyeyim bakalım. Tek hesaplaşmada nasıl gidecek? Bakalım oyuncular bize karşı neler yapabilecek. Çift hesaplaşmada hep oynadım. Görev var diye de. Ya bence gayet iyi bir karakter. Alışmak lazım buna. Ölüyorum lan. Tamam kanka sen iyisin. Hadi kaçtım ben. Kendine iyi bak. İki hit atsam ölecekti ama adam gerçekten iyi oynadı. Ama yakınına girme. Yakınına girersen Otayim'le Akanzi'ye 9 seviye olduğu için bu kupada tabii zorlanmıyor. Bakalım şöyle bir şuradan kasılıyorum abi ben yalnız. Dikkat edin ha. Allah ne oluyor? Ne oluyor? Sakin ol. Patla orada. Oo, topla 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 sen de öl. Neredesin? Abi bunu gerçekten var ya alışana kadar herhalde acı falan çekeceğiz çok. Otayım gördüğünüz gibi az kalıyor. Otayım adam kaçtığı müddetçe vuramıyor. Uf, bayağı zor ya. Videonun başından beri aynı şey diyorum ama gerçekten buna alışmak hiç kolay olmayacak. Aa, ikisi birbirini kesti. Dur lan yükleri bulayım. Nerede oynadınız siz? Rosa mı topladı ya? Sanırım Rosa topladı arkadaşlar da. Öf. Toplasın ne fark eder. Hop. Nasıl yakalamadı lan? Ya hadi ya uzatma ama. Gel. Ya ne geliyor ne gidiyor ya. Çözemedim ben bunu şu an. Tam bu sefer vuracağım. Bu sefer vuracağım. Aa! Zorla vurdum. O istekli olmadı yani. Yanlışlıkla vurdum adama. Yalnız güzel ha. Vallahi tipi falan da güzel yani. Böyle bir karakterin gelmesi. Birazcık şu göz olayı Rico'ya baya birazcık değil baya benziyor aslında ama yine de iyidir ya. Ben karakteri beğendim. Yani Sprout gibi bir karakter değil arkadaşlar. Sprout oynaması çok basit bir karakter. Bence oyunda böyle bu tarz zor karakterlerin oynaması olması lazım ki yani kimi de bununla oynayabilsin. Ya adam bununla marifetlerini gösterebilsin değil mi? Sprout'ta mesela yani her alan Sprout'u oynayabilir bence. Sıkıntı değil ama bu karakteri bence herkes oynayamayacak. Yani güzel oynayamayacak. Onu söylemeye çalışıyorum. Bakalım bizim de bir alışma sürecimiz olacak. Evet, bugünkü videomda Nani'yi, yeni karakter Nani'yi alıp maxladım. Böylelikle denemiş de oldum. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.